Kripto Ekonomi YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bugünkü videomuzda altcoin'lerden olan R E F'i inceleyeceğiz. R E F nedir? Projesi nelerdir? Bununla ilgili son zamanlarda çok fazla soru almaya başladık arkadaşlar. Sizin de sorularınıza cevap olması açısından kullanım alanları nerelerdir? Hangi borsalarda işlem görür? Ee, toplam ve maksimum arzı, dolaşan arzı nedir? Hacmi ne civardadır? Nasıl bir hacme sahip bir altcoin'dir? Bu ve buna benzer detaylara bakacağız arkadaşlar. Şimdi CoinMarketCap'e geldik. R E F'in sayfasını açtık. Şu an için R E F'te arkadaşlar piyasa değerimiz yaklaşık tam beş yüz milyon dolar. beş yüz milyon dolar ile R E F CoinMarketCap web sitesi içerisinde sıralaması yüz yirmi üçüncü sırada arkadaşlar. Tüm kripto para piyasası içerisinde R E F'in sıralaması yüz yirmi üçüncü sırada arkadaşlar. Bunun yanında hacim yirmi dört saatlik hacmimiz yüz yetmiş bir milyon dolar arkadaşlar. Ve arz. Toplam arzımız on beş nokta dokuz milyar adet. Maksimum arzımız ise arkadaşlar yirmi milyar adet. Şu an dolaşan arzımız ise, ise piyasadaki dolaşan arz on bir küsür milyar adet arkadaşlar. Dolayısıyla piyasada dolaşan adet oranımız yüzde elli altı. Yani arzımızın yüzde elli altısı şu an dolaşımda arkadaşlar. İleriki safa, safhalarda bu zamanla yine artacak. Daha da, e, yüzde yüze doğru ilerleyecek ama bu bir zaman, bir süreç. Şu an için R E F'te önümüzde yeşil bir ekran var arkadaşlar. Yoğun, bu ta-, yoğun bir talep var. Bu talebi nasıl anlayabiliyoruz? Özellikle hacim konusunda demek ki pozitif bir artış var arkadaşlar. Biz şimdi proje detayına yine bakabilmek için R E F nedir? Onu bir inceleyelim arkadaşlar. Şimdi R E F zincirler arası ticaret sunmayı amaçlayan Polkadot üzerine inşa edilmiş bir DeFi platformudur diyor arkadaşlar. Bir getiri motoru ve akıllı bir likidite toplayıcı projenin teklifleri arasındadır.
Proje üzerinde çalışma iki bin yirminin ikinci yarısında başladı. Dolayısıyla arkadaşlar buradan da anlayacağımız gibi çok yeni bir proje. Reef'in arkasındaki kişiler kripto ticareti, ödünç verme ve stake etme sürecinin şu anda parçalanmış olduğunu ve tüm katılımcıları için acı bir deneyim yarattığını savunuyor. Reef likiditeyi bir araya getirir ve otomasyon sağlar. Ayrıca mevcut ticaret platformlarıyla ilişkili dezavantajları da ele almayı amaçlamaktadır. Merkezi borsalar güvenlik ihlallerine eğilimliyken merkezi olmayan rakipler likiditeden yoksun olabilir ve genellikle kullanımı zordur diyor arkadaşlar. Reef'in burada kullanıcıları kimlerdir? Onlardan yine bahseden bir yazı var önümüzde. Reef benzersiz yapan nedir? En iyi yatırım stratejilerine ayak uydurmakta zorlanan mevcut DeFi kullanıcılarının yanı sıra yeni gelenlere yöneliktir diyor. Şirket ayrıca Ethereum blok zincirinde görülen yüksek gaz ücretlerinin üstesinden gelmek istiyor. Ki bazıları bunun DeFi protokollerini kullanılmaz hale getirdiğini iddia ediyor diyor arkadaşlar. Reef'in benzersiz nitelikleri söz konusu olduğunda herhangi bir DeFi protokolünün işletim sistemine nasıl entegre edilebileceği ile bağlantılıdır. Kullanıcılar tek bir tıklamayla seçtikleri pozisyonlara girip çıkabilir ve likidite havuzunu, jetonları yönetmeyle ilgili bazı zorlukları ortadan kaldırır diyor arkadaşlar. Şimdi buradan CoinMarketCap'ten reef nokta finance sitesine geçerek Reef'in kurumsal web sitesini bir inceleyelim arkadaşlar. Reef burada girdiğimizde karşımıza DeFi kolaylaştırıldığı şeklinde bir mesaj çıkıyor. Likidite ve protokol toplama, tescilli analitik ve çok zincirli erişebilirlik aracılığıyla DeFi'ye açılan kapıymış arkadaşlar Reef. Böyle bir e, reklam, böyle bir lanse edişleri var. Diyor ki Polkadot tarafından desteklenmektedir diyor. Zaten bunu az sonra konuşacağız. Reef şu anda açık diyor arkadaşlar. Örnek vermişler, Binance borsasında şu an işlem görmekte arkadaşlar. Onu burada belirtmişler. Biliyorsunuz ki Binance borsası dünyanın en büyük kripto para borsalarından bir tanesi. Tabi burada işlem görmek de bizim için e, temel analiz anlamında önemli bir durum arkadaşlar. Devam ettiğimiz zaman yatırımcılar burada bitcoin nokta com, bizim burada bildiklerimiz, T R G Capital, bunun yanında Genesis Block gibi yatırımcıları burada görebiliyoruz. Ekosisteme baktığımız zaman Polkadot üzerine inşa edildiğinde az önce zaten söylemiştik arkadaşlar. Reef her yerden likidite alıyor diye bir burada, e, mesajı var arkadaşlar.
İşte Kraken, Binance, Coinbase gibi platformlarda da yine listeleniyormuş. Yine onları az sonra bakacağız. Neden REEF, REEF arkadaşlar? Likidite sorunu diyor. Burada D E X'lerden bahsediyor. DeFi ekosistemi ile ilgili entegrasyon yok diyor arkadaşlar. Bunun yanında devam ettiğimiz zaman Polkadot tarafından desteklenmektedir. Reef nokta Finance, Polkadot'un paylaşılan güvenlik modeli altında güvence altına alınarak yüksek esneklik ve çatalsız yükseltilebilirlik sağlar. Şeffaf bir gelecek elde etmek için tamamen REEF token sahipleri tarafından D A O aracılığıyla yönetilen merkezi olmayan bir ağ daha fazla gerçeğe ve daha az bir güvene dayalı bir gelecek diyor arkadaşlar. Burada REEF'in yol haritasına baktığımızda iki bin yirmi birin üçüncü çeyreğinde burada çeşitli mobil uygulama başlatma durumundan vesaire bunlardan bahsediyor arkadaşlar. Şöyle anlayabiliyoruz ki şu an bile REEF'in herhangi bir mobil uygulaması şu an için aktif değil arkadaşlar. Çünkü üçüncü çeyrekte böyle bir planları var arkadaşlar. Burada canlı yol haritası diyerek de yine çeşitli bilgiler edinebilirsiniz. Burada küçük küçük kısa kısa soru cevap yapmışlar. DeFi nedir diyor. Buradan başlamışlar. DeFi, finansal aracıları kesintiye uğratmaya yönelik kripto para birimi veya blok zincirindeki çeşitli finansal uygulamalar için bir şemsiye terim olan merkezi olmayan finansın kısaltmasıdır arkadaşlar. Peki REEF nedir? REEF, yapay zeka destekli, kişiselleştirilmiş REEF Engine aracılığıyla akıllı borç verme, borçlanma, stake etme, madencilik sunarken hem C X'lerde hem de D E X'lerden likiditeye erişim için ticaret yapmayı sağlayan akıllı bir likidite toplayıcı ve getiri motorudur diyor arkadaşlar. REEF jetonuyla ne yapabilirim? Yönetim, yeni özelliklerin yayınlanması ve sistemdeki belirli parametrelerin yeniden ayarlanması gibi farklı teklifleri oylayın diyor arkadaşlar. Protokol ücretleri, sepete giriş çıkış, yeniden tahsis, yeniden dengeleme ve diğer faaliyetler gibi işlemler için ücret ödeyin diyor. Stake etme, tercih edilen A P R ile faiz kazanmak için çeşitli havuzlarda bahis yapın. Getiri dağılımı, sepetinizdeki faaliyetler tarafından üretilen karın ödeme oranını seçin. Polkadot üzerine, Polkadot üzerine inşa etmeyi neden seçmişler arkadaşlar? Diyor ki Polkadot'un birlikte çalışabilirlik katmanı tüm blok zincirleriyle iletişim kurmamıza ve yine de yüksek verim elde etmemize olanak tanıyor diyor. Ek olarak güvenlik modellerini miras alıyoruz. Bu da son derece dirençli olduğumuz ve çatalsız çalışabileceğimiz anlamına geliyor. Bir yandan istikrarlı zincir içi yönetişimi sürdürürken diğer yandan yükseltmeler Ethereum ve mevcut DeFi ekosistemi ile tamamen uyumluyuz. Ancak yenilik yapmak ve manzarayı bir sonraki seviyeye taşımak için çok zincirli olmamız gerektiğine ve Polkadot aracılığıyla bunu başarabileceğimize inanıyoruz diyor arkadaşlar burada. Reef havuzuna yapılan A P Y nereden geliyor? Reef havuzunun ürettiği A P Y Reef'in ekosistemi tarafından üretilen gelir akışlarından geliyormuş arkadaşlar. Reef'in şu anda üç gelir akışı var. Oylama güçlerini artırmak için Reef havuzundan jeton ödünç alan güç kullanıcıları tarafından ödenen sepet motoru, protokol ücretleri ve faiz. üç gelir akışının tamamı şu anda Reef havuzunda akmaktadır diyor. Gelecekte oylama yoluyla gelir akışlarının alıcı olacak alıcısı olacak Reef hazinesini tanıtmayı planlıyoruz ve D A O fonlarının nasıl tahsis edileceğine daha fazla karar verebilir. Örneğin hibeler, geri satın almalar ve benzeri demişler arkadaşlar. Bunun yanında indiğimizde yine aşağıya devam ettiğimizde blog bölümünü görüyoruz. Buradan son dakika haberleri, önemli gelişmeleri bloglarında paylaşıyorlar arkadaşlar. Haberler bölümünde de yine burada CoinDesk'te, Yahoo'da veya diğer yerlerde haberleri çıkmış arkadaşlar Reef'in. Buradan bizimle iletişime geçin bölümünden e-postanızı girerek burada Reef'in bültenlerini yine alabilirsiniz. Bizi takip edin bölümündeki sosyal medya hesaplarından da Reef'in kurucularını, Reef'in sosyal, kurumsal sosyal medya hesaplarını da yine takibe alabilirsiniz arkadaşlar. Ekosistemiyle ilgili bilgi edinebilirsiniz. Burada yine web sitesindeki, e, beyaz kağıt dediğimiz teknik makalesini okuyarak çalışma prensibiyle ilgili de yine detaylı bilgiler edinebilirsiniz arkadaşlar. Bunun yanında arkadaşlar videomuzun sonuna gelirken eğer bu videoyu beğendiyseniz lütfen beğen butonuna basmayı unutmayınız. Eğer kanala abone değilseniz abone olursanız çok seviniriz arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Herkese bol kazançlar.